Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gidiyoruz denize. Yoldayım şu an. Yani bir yaklaşık 1,5 saat var yola. Yani 1,5 saat sonra video çekmeyi düşünüyorum. Belki çekerim. Çekmeyebilirim. Duyuyorsunuz değil mi? Duyuyorsunuzdur. Videolar biraz izlenme aldı işte. İlk videom 8 izlenme aldı. Güzel.
Babada
Videoyu paylaşacağım.
Böyle tarife 40 yılda bir gelir.
Yani paylaşabilirim, paylaşmayabilirim.
Dolu dolu gelir. Red 40 GB tarifesiyle gigabaytlarını harcamadan sınırsızca gezebileceğin TikTok, Instagram, WhatsApp gibi popüler uygulama.
Yani varınca belki video çekiyorum. Çok boş yaptım ya. Şey işte video çeksem mi, yorumlara yazarsınız. Sizleri buradan çok öpüyorum. Kazasız belasız atlatın. Biz de kazasız belasız gidelim. Şimdi sizleri severim ben. Sizleri seviyorum. Bu hesabı 20 abone yaparsanız size çok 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 teşekkür ederim. 20 abone yapmaya çalışabilir misiniz? Denerseniz çok mutlu olurum. 20 abone yaparsanız çok mutlu olurum. Sizleri buradan çok öpüyorum. Görüşürüz. Yarın yeni video Spider Game videoları gelecek. Görüşürüz.